Sizinle beraber Minecraft oynuyoruz. Tabi yüklensin şu. <coughs> Bu arada arkadaşlar ben hastayım. Ondan boğazım böyle. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Oyunumuza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Oluştursun şu araziyi bir. Ben arkadaşlar şunu bir ayarlayayım yani. Ve de evet arkadaşlar her şeyi ayarladım ben şimdi. Şuradan bir şey bakayım. Neyse arkadaşlar. Şöyle girelim dünyamıza arkadaşlar. Oluşturalım. <clears throat> Evet yükleniyor arkadaşlar. Ben hemen oyuna girerken yapayım bir de. Ve de arkadaşlar girdik dünyaya. Minecraft'ta bir ev yapalım arkadaşlar. Birazcık hayatta kalmadayız arkadaşlar. Dur bir dakika. Bir şey bakayım. Evet arkadaşlar. Evet. Hayatta kalmadayız. <clears throat> Yani ondan dolayı arkadaşlar ev yapıp kendimize bir sığınak bulmamız lazım. Ama önce tabii ki de ağaç kırmamız lazım arkadaşlar. Nasıl ev yapacağız? <clears throat> Şunu bir çıkart kardeşim. Kırılmıyor, kıramıyoruz da arkadaşlar. Ben kırılsana. Arkadaşlar sinir oldum. Heh. <clears throat> Bir odun. Ve de arkadaşlar bunu daha açık odun yapacağız ya. Evet, şöyle gidelim arkadaşlar. Kıralım şuradan odun arkadaşlar. Her Minecraft oynayıcısı gibi arkadaşlar. Biz de böyle yapacağız. Evet hadi. Hop. Şu odunları bir arkadaşlar bir de daha envantere şey yapacağız. Hop. Arkadaşlar aslında düşündüm de şöyle ağacın buraya ev yapabiliriz. Mesela arkadaşlar şöyle blok koyabiliriz değil mi? Değil mi arkadaşlar? Dur dur oraya kırma. Heh, şuraya kır. Mesela şöyle arkadaşlar şu çalı çırpıyı kıralım arkadaşlar. Bak şuradan. Evet arkadaşlar. Şunları şöyle kıralım. Şöyle. Şöyle arkadaşlar bunun etrafında bir ev yapalım. Şöyle güzel olsun. Toprakta sorun değil arkadaşlar. Toprağa da koyarız. <clears throat> Arkadaşlar bu arada kanalım 50 abone olmak üzere, çok az kaldı. Artık 50 abone olalım lütfen arkadaşlar. 50 abone olursak daha canlı videolar çekeceğim arkadaşlar. Yani canlı yayın açacağım. Ondan dolayı arkadaşlar kanalıma abone olun. Evet, şimdi birinci olarak bir tane yapalım bence, değil mi arkadaşlar? Ben yapalım diye düşünüyorum. Bence bir tane yapalım arkadaşlar. Bence yapalım arkadaşlar. Eşya masası için 4 tane gerekiyor. İlk 4 tane yapalım. Bir tane daha. Evet, bir tane daha. Evet, şu an 24 tane oldu arkadaşlar. Bir tane yapalım bence. Heh. Bir tane olsun. Yani bir tane olsun. Şöyle evimizin içine koyalım arkadaşlar. Çünkü önemli bir şey. Bizim evimiz neredeydi? Burada mıydı? Aa, odun bulduk. Şansa bak ya. <clears throat> Neyse, ona da bir şeyler yaparız. <clears throat> Arkadaşlar bizim evimiz nereydi ben unuttum da. Şurada bir yerdeyiz sanki. Lan yoksa. <gasps> Ana, yemişler. Evimi yemişler. Sizin işinizi bitireceğim. Senin evet ki seninkini tabii ki de. <laughs> Evimi de yapmıştım o kadar arkadaşlar. Yani o kadar evimi yapmıştım. Aa, al sana. Al. Seni öldüreceğim dom. Seni yiyeceğim yani. Ya. Gel buraya. Al sana. Bir kılıç mılıç yok mu ya? Daha iyi oldu. Al sana. Al sana. Neredesin? Gel buraya. Aa, şey çıkardım yere. Kaçma, gel buraya. Al sana. Zaten evimde kalmadı senin yüzünden. Kötü domuz seni. Senin işini bitireceğim artık. Gel buraya. Hiçbir yere kaçamazsın. Lan. Heh. Şimdi sıra sende. Sen de yiyorsun, gördüm. Aa, aa. Uy, bayağı da varmış ha burada hayvan. Bunlardan iyi et çıkar. Senin bir de yününle bir şeyler yapabilirim belki, değil mi? Gel buraya. Gel gel. Hiç kaçma. Seni öldüreceğim. Al.
Beleş blok. Evet arkadaşlar. <clears throat> Şu an kalbimiz açlık seviyemiz de var. Aa, muhabbet kuşu gel gel gel. Gel gel, seni de öldüreceğim. <laughs> Şaka yapıyorum tabii ki de. Aa, tavuk. Onu kesinlikle sahiplenmeliyim. Yani dikkatlice almam lazım. Acaba onu blokla mı kapatsam? Yani blokla mı kapatsam diyeceğim. Yok, blokla kapatmayayım da. Aa, bal kabağı. Aa, bugün çok şanslıyım ha. Harbiden bakın arkadaşlar, ben koymadım. Her şey benim önüme çıkıyor. Bugün çok şanslı bir günümdeyim galiba. Al sana. Öldü mü? Ölmedi. Nereye koştu bu? Ana düştüm. Dur dur dur, kaçayım buradan. Zombi çıkar. Senin yüzünden zombi yerine düşüyordum. Al sana. Bir düştüm de. Arkadaşlar ben birazcık korkmaya başladım. Yani bu zombi bölümünü merak ettim. Ama şimdi girersem ya bir şey çıkarsa arkadaşlar içinden. Şu bal kabağını alayım da en azından. Tamamdır. Şunu da alayım diyeceğim de yok, almayayım şimdi ben oradan. Zombi çıkabilir arkadaşlar. Biz buradan bir uzaklaşalım. Ben çünkü önceki Minecraft modumdan da biliyorum arkadaşlar. Bunun gibi. Arkadaşlar ya şimdi bir zombi falan çıkarsa ne yapacağız biz? <clears throat> Evet, bambu. Arkadaşlar bugün nedense hep şanslı günümdeyim. Hayvanlar fazla, bal kabağı buldum, mağara buldum, denizin yanında doğmuşum. Yani arkadaşlar gördünüz yani, sizin şimdi hile yapmadım yani, gerçek diyorum. Hiçbir şey ben ayarlamadım arkadaşlar. Ne bak arkadaşlar. Uy, uf uf uf, çok iyi. Oo, çok fazla. Aa, şundan yapabiliyormuşuz. Şu üsttekini de alayım. Zıpla yine ciktir. Anam. Bir dakika, oyun bug'ı girdi sanki. Ha, şey ottanmış. Şu ot doğru. <clears throat> Şu ottan da biraz alayım ben. Bu ot bayağı iyi bir şey. Bunu da kırayım. Hırıl. Ha. Hemen arkadaşlar. Aa, inek de bulduk. Arkadaşlar nedense bugün çok şanslı bir günümüzdeyiz. Yani. Aslında bu otlar... Uy. <clears throat> O yukarıdaki ne ya? Bir dakika, inekçiyi öldüreyim de bir. Dur dur dur. Karar akşam oluyor. Hemen ev yapmam lazım. Dırırırın. Evet. Ağaçmış. Ben de güzel bir şey sandım. Çiv. Koysana.
Ben arkadaşlar aslında birazcık şöyle sığınsam daha iyi arkadaşlar. Yani şöyle bir dur dur, hayır kırma. Hop. Hop. Evet arkadaşlar. Şu an akşam oluyor. Sabah için arkadaşlar koltuk yapmamız lazım da şunu kıralım. Git başımdan. Heh. Evet. Evet. Her Minecraft oyuncusu gibi arkadaşlar. Evet, oraya da bir tane. <clears throat> Hoppala. Şu an arkadaşlar birazcık tırsmaya başladım. Çünkü akşam oldu. Akşamları zombiler çıkar. Biliyorsunuz ki Minecraft'ta arkadaşlar. Tabii küçücük bir alan oldu. Benim de biraz büyütmem lazım yani. Tabii birazdan zombilerden ölmezsek arkadaşlar. <gasps> Creeper geliyor. Saklan arkadaşlar, saklanın. Creeper geliyor. İskelet geliyor. Oha, ne oluyor? Şuradan yavaşça kıralım. Ses gelmiyor. Kır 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 kır. Creeper'la iskeleton geliyor. Yavaşça kıralım. Hayır ya. Uf. Hayır canım. Oğlum sen hayırdır? Hayır, öleceğiz, öleceğiz, öleceğiz. Öleceğiz, öleceğiz. Öleceğiz. Senin gibi ya. Üf. Gebersek daha iyi. Geber, geber. Zaten ne kaldı ki bizde? Aga be. Yeniden doğalım. Ama bak bak. Orada hala. Ben kaçayım şuradan arkadaşlar. Arkadaşlar tabii böyle geçinemeyiz ki biz. Fener yok. Eşyalarımız gitti. Her şeyimizi aldı bunlar. Kötü iskeleton. Gitse mi arkadaşlar aslında? Benim az önceki yerim neresiydi? Hiçbir şey de göremiyorum zaten karanlıktan. Arkadaşlar hiçbir şey görünmüyor ya. Creeper da orada. İskeleton da orada. Ana evim oradaymış, tamam. Aga be. Evim orada kalmış. Neyse sabah ilk işim oraya gidip o evi almak olacak zaten. Patlama. Arkadaşlar yakınlarımda. Hepsi yakınlarımda ya. Oğlum bu kadar çok zombi nereden çıktı? Oğlum, bekle bekle yavaş. İnşallah buradan da bir şey çıkmaz yani arkadaşlar. Aha. Bak ne buldum arkadaşlar. Dur dur. Nefes İnşallah bir çekiyor bizi arkadaşlar aşağı. Aa, hayır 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 Bedir. Oh, ucuz kurtardık arkadaşlar. Bir de buradan zombi çıkıyormuş arkadaşlar. Ne şanssızlık olurdu yemin ediyorum. Gebereceğiz, dur çık sudan. Lan lan. Lan çık. Arkadaşlar gebereceğiz demeyelim de öleceğiz. Arkadaşlar sakin şurada. <laughs> Benim de şeyim vardı ya. Ne güzel tahtayım, her şeyimi yapmıştım ya. Öf. O iskeleton yüzünden oldu her şey. Ödüm koptu birden iskeleton <laughs> geldi diye. Ama onu öldürebilmemiz lazımdı ya. O kadar da yani şey yaptık. Hadi be. <clears throat> Evet arkadaşlar. O kadar şey yapmıştık. Biz şurada bir kalalım. <laughs> Acımız çok büyük ya. Aa bu ne? Bunlar nereden geldi ya? Aa bu bizde kalmış. Kalmamış. Tabii bizde mi kalır? Bu. En azından bu kalsın ya. Hepsi gitmiş arkadaşlar. O kadar mutsuzum ki şu an. Hiçbirini de alamıyoruz. Şimdi şöyle mi yapalım? Evet arkadaşlar. Nedense bir şey yapamıyoruz. Ben ne yapacağım? Harbiden arkadaşlar bütün şeyim boşaldı şimdi ya. Üf. Kendime bakayım ne kadar çirkinim. Arkadaşlar bu ne ya? Üf. En kötü karakter gelmiş bana arkadaşlar bildiğiniz. Arkadaşlar ya o kadar da ev yapmıştık. O creeper yüzünden, ay o creeper diyorum. O iskeleton yüzünden intikamımı alacağım arkadaşlar. İntikamımı almamı istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olup like atın. Ve de güçlenmem lazım arkadaşlar. Ne olur artık güçleneyim. Güçlenmezsem bunlar beni yer arkadaşlar. Şu an bir de arkadaşlar sudan zombi de çıkıyormuş. Yani o kadar şanssız da olamayız bence. Arkadaşlar şu ne şeyden love bloktan alsak mı bir tane ya? Ama arkadaşlar hem içine çekecek ya ölürsek <clears throat> zaten bir şeyimiz kalmadı ki. Sizin için deneyeceğim arkadaşlar kırmayı. Hadi. Ya ha dörü. Hayır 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 ona değil. Şuna. Hadi kır. Ama bu ne, ben ölürüm burada. Yemin ediyorum ölürüm.
Ay Allah rızası için kır kır kır. Ben öleceğim. Ah. Bak böyle olacağını biliyordum işte, ondan inmeyi çok istemiyorum. Arkadaşlar bir de üstte zombi geldi. Ya arkadaşlar, ben bu kadar niye şanssızım ya. Öleyim daha iyi. Bak bir de zombi de var arkadaşlar. Aga be. Arkadaşlar, benim bu işe bir çare bulmam lazım. Bana yardım edin ne olur.
Ne yapıyorsun Doğukan?
Oyun oynuyorum. Arkadaşlar şimdi biz ne yapacağız? En azından şunu bir kazalım. Bir ev gibi bir şey yapalım arkadaşlar. Bir şey diyorum tabi. Bak arkadaşlar. Ara dedim yani. Ah, bir şey geliyor. Aa, zombi. Tahmin etmiştim. Hem de iki tane. Oha. İki tane geldi. Oo, üç tane. Arkadaşlar şansımız tükeniyor. İnşallah ölmeyiz arkadaşlar. Ah, ah, al sana, al sana, al sana, al sana. Ah. Çok hasar götürüyor arkadaşlar. Bu ne? Bildiğiniz. Aa. Lan örümcek ne alaka? Arkadaşlar ben niye bu kadar şanssızım ya? Harbiden niye bu kadar şanssızım? Oha. Ben ne yapacağım arkadaşlar? Harbiden bittim ya. Bir de sudan zombi çıksın. Bu ne arkadaşlar? Ben nasıl yapacağım? Lan bir tane bir sığınmak istedim. Bir ev yapayım dedim. Lan her yerden bir şey çıkıyor ya. Arkadaşlar ben şimdi nasıl hayat... O ses ne lan? Mekana cadı tarafından büyü yaparak öldürdü. Aga be. Neyse arkadaşlar, ben sonra çekeyim videoyu. Görüşürüz. 50 abone olmaya az kaldı.